Güzel insanlar, çok güzel bir şarkının daha hikayesi var. Bugün hava güzel. Ben de Luna Park'ta gezerken sizlere anlatayım istedim. Şair Şahin Can'dır. Çok iyi bir üstad şair. Evlidir. Eşiyle de mutlu mesut geçinirler. Her ailede olduğu gibi onların ailesinde de tartışmalar olur tabii ki. Ufak tefek. Ama ne zaman bir konuda tartışsalar konuyu böyle türküyle, şarkıyla tatlıya bağlarlar, mutlu mesut geçinmeye devam ederler. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yazlıklarına gittikleri bir günde yine eşiyle bir gün tartışırlar salonda. Şairin de canı sıkılır, verandaya çıkar. Verandayla salon arasında bir perde olmadığı için verandadan salonun içi bütün ihtişamıyla gözükmektedir. Verandadaki de koltuğuna oturup bir ara şöyle salona eşinin yüzüne bakar. Eşinin yüzüne baktığında eşinin öyle boynunu bükmüş, e, sinirli halini, mimik yüz mimiklerini görür ve o gün orada o şarkının, e, sözlerini kaleme alır ve şöyle yazar o şarkıda. Öyle dudak büküp hor gözle bakma, bırak küçük dağlar yerinde dursun. Çoktan unuturdum ben seni çoktan, ah bu şarkıların gözü kör olsun. Evet güzel insanlar, yine deneyim mi? Öyle dudak büküp hor gözle bakma, bırak küçük dağlar yerinde dursun. Çoktan unuturdum ben seni çoktan, ah bu şarkıların gözü kör olsun. Evet güzel insanlar, ama ben diyorum yani ben hikayesini bildiğim türküleri, şarkıları dinlemeyi ayrı seviyorum. Onun için bilgilerimi de sizle paylaşmak istiyorum. Sevgi ve sağlıkla kalın. Bilginin ağırlığı olmaz güzel insanlar.